Erzincan Mesleki Eğitim Merkezi. Merkezimizde yirmi dokuzuncu Mesleki Eğitim Kurul Kararı ile yirmi yedi alan ve yüz kırk yedi dalda çıraklık, kalfalık ve ustalık eğitimi verilmektedir. Mesleki eğitim merkezleri yüzde yüz gerçek çalışma ortamı olan iş yerlerinde ve istihdamın içerisinde kişinin, bölgenin ve çağın teknolojik gelişimlerine yönelik eğitim veren bir mesleki eğitim okuludur. Okul tabanlı mesleki eğitim veren mesleki ve teknik Anadolu liseleri ile arasındaki en büyük fark, eğitim boyunca öğrencilerimizin üretim faaliyetleri içerisinde üretime katkı sağlayarak piyasa ve sektör yeterliliklerini elde etmiş, tek başına iş yapabilen birer meslek erbabı olmalarını sağlayan, gelişmiş ülkelerde uygulanan mesleki eğitim modeli olan iş yeri tabanlı mesleki eğitim veren okul modeli olmasıdır. altı bin yedi yüz altmış dört sayılı kanunla mesleki eğitim merkezleri zorunlu ortaöğretim kapsamına alınarak meslek lisesi statüsü kazanmıştır. iki bin on dokuz yılı liselere geçiş ve tercih işlemlerinde tercih listesine eklenerek öğrenci ve velilerimiz tarafından tercih edilebilmesi sağlanmıştır. Mesleki Eğitim Merkezi'ni dört yıllık eğitimini tamamlayan öğrencilerimize kalfalık ve ustalık belgelerinin yanı sıra meslek lisesi diploması ve iş yeri açma belgesi verilmekte ve öğrencilerimiz teknisyen unvanı ile mezun olmaktadır. Aynı zamanda merkezimiz piyasada meslek alanında faaliyet gösteren ve belgesi olmayan meslek erbaplarını belgelendirme faaliyeti de yürütmektedir. dokuzuncu sınıfta okulumuza başlayan, ortaokul, İmam Hatip Ortaokul veya herhangi bir öğretim kurumunda bir sene kalmış bir öğrenci, hangi meslek alanında eğitim görmek istiyorsa, iş hayatına hangi meslek dalında atılmak istiyorsa, o alanda çalışan bir iş yeriyle sözleşme imzalayarak okulumuza başlamaktadır. Öğrencimiz dokuzuncu sınıftan itibaren haftada bir gün okulda eğitim görmekte, beş gün ise iş yerinde sigortalı çalışarak mesleğini öğrenmektedir. Asgari ücretin en az yüzde otuzunu maaş alan öğrencilerimiz, sahada etkin ve kazanımları yüksek bir meslek erbabı olarak yetişmektedir. Değerli gençlerimiz, mezun olduğunuzda kendi alanınızda iş yeri açma ya da iş yerinde usta olarak çalışma oranı yüzde doksanın üzerinde fırsatlar sağlayan Mesleki Eğitim Merkezimize sizleri de bekliyoruz.